Duymadığı anda biz Saraçhane'deyiz. Bir tiyatroya, bir tiyatroya, bir haksızlığa, kara cübbelerini, siyah cübbelerini saranlara buradan seslenen İstanbullular, diyorsunuz ki saray sizinse Saraçhane bizimdir. Saraçhane bizimdir. Diyorsunuz ki, diyorsunuz ki, diyorsunuz ki zulüm sizinse, haksızlık sizinse sandık bizimdir, sandık bizimdir. on altı, on altı milyon İstanbul'un iradesi burada ve, ve, ve millet burada, milletin sesi burada, demokrasi burada, irade burada, milletin iradesi burada ve Ekrem kardeşimin yanında. Evet, evet gençler diyor ki, gençler diyor ki yaşasın hürriyet, kahrolsun istibdat. Evet, yaşasın hürriyet, kahrolsun istibdat. İşte bu ses, bu sese, bu sese kulaklarını kapasalar da, size, bize terörist deseler de, haksız yere, haksız yere Ekrem kardeşimi yargılasalar da, cezalandırsalar da, bu irade, bu ses, bu yürek, bu cesaret, bu iyilik, bu demokrasi aşkı, bu sandıkta verilecek cezanın ortaya konduğu irade gösteriyor ki artık on altı milyon